Merhaba çocuklar. Bu hafta size bir unicorn masalı anlatacağım. Hazır mısınız? Bir varmış, bir yokmuş. Tek boynuzlu, renk renk saçlı, ışıl ışıl, tatlı bir unicorn varmış. Adı Neyney. Neyney bayılırmış gökkuşağına, hep beklermiş bulutlarda. Gökkuşağı çıksın da kayayım ondan vıjt diye aşağıya dermiş. Hadi şimdi biz de kayalım mı aşağıya? Birleştirin elleri. Üç deyince vıjt diye kayıyoruz, tamam mı? Bir, iki, üç. Vıjt. Hadi bir daha. Bir, iki, üç. Vıjt. <laughs> Neyney gene bekliyormuş bir gün gökkuşağı çıksın da kayayım vıjt diye aşağı diye bulutların üstünde şarkı söylüyormuş o sırada da işte. Biz de söyleyelim mi onunla birlikte? Hadi. Gün ışığı çiçekler, yağmurda şemsiyeler, gelsin gökkuşağı, kayalım hadi aşağı. Işıl ışıl taptatlı, neyney hep parladı, gurur duy olduğundan, eğlen vazgeçme bundan. O sırada başlamış yağmur şıp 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 diye yağmaya. Biz de yağdıralım mı? Hadi şıp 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 şıp. Neyney görünce yağmuru çok sevinmiş, bağırmış bir anda oley diye. Biz de bağıralım mı şimdi? Bir, iki, üç. Oley! Yağmur, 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 yağmur. Şimdi çıkar gökkuşağı diye beklemeye başlamış. Ama yağmur hiç durmamış. Üstelik artmış. Şıp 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 artmış. Şıp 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 artmış. Şıp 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 şıp. Çok yağmaya başlamış. Neyney başlamasın mı? Üşümeye dı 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 diye. Hadi üşüyelim biz de. Donuyorum. Oo, bu ne soğuk böyle. Ay, en çok da boynuzumun ucu üşüyor nedense. Donacağım şimdi. Dondum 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 dondum. Ay, o sırada başlamasın mı bir de öksürmeye. Hadi biz de öksürelim mi? Üç deyince kapatın ama elleri, tamam mı? Bir, iki, üç. Ay, çok üşüyorum ben. Bakmış bulutlardan aşağıya diğer atlar, insanlar ne yapıyorlar bu soğukta diye. Bakmış ki onlar giyiyorlar montları üstlerine, bereleri böyle kafalarına, sonra atkıları doluyorlar boyunlarına. Hmm, tamam demiş Neyney. E, ben de e, boynuzuma bir bere takayım öyleyse. Ay, ısınır belki, çok üşüdü boynuzumun ucu nedense. Aa, Sonra bir tane bere almış. Ah, şurada bir berem vardı turuncu, dur giyeyim onu demiş. Tam giyiyormuş ki. Uy! E, yırttı bereyi boynuzum. Aa, hay Allah. E, nasıl ısınacak şimdi bunun ucu? Ha, neyse neyse durun. E, bir tane daha berem olacaktı şurada. Mavi bir bere. Şimdi onu takayım. Ee, o, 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 oy. E, gene yırttı bereyi. Ah, ah boynuz. Eh, neyse neyse. E, durun durun bir tane daha olacaktı şurada. Heh, kırmızı bir berem vardı. Onu takayım şimdi. O, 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 oy. E, gene yırttı bu boynuz bereyi. Ay hay Allah. Ya of, ne olacak şimdi? Isıtamıyorum boynuzumun ucunu. Ay son bir yeşil berem var. Dur dur bir de onu deneyeyim. Belki yırtmaz bu sefer boynuzun bereyi. Ee, ısınır böylece. Ay, giyelim giyelim giyelim. Oo, oy. Aa, onu da yırttı ama. Of. Ne işi var boynuzun kafamın ortasında? Bu ne böyle şimdi? E, hiç diğer atlarda yok ki böyle bir şey. Onlar ısınıyorlar güzelce işte. Ben niye farklıyım onlardan? Ne işi var kafamın tepesinde bu boynuzun böyle? Of, of. Çok üzülmüş Neyney. Kendini farklı hissetmiş. E, o yüzden de üzgün üzgün dururken yine şarkısı aklına takılmış. Üzgün üzgün şarkısını söylüyormuş. Biz de söyleyelim mi? Gün ışığı çiçekler, yağmurda şemsiyeler, gelsin gökkuşağı, kayalım hadi aşağı. Işıl ışıl taptatlı, Neyney hep parladı, gurur duy olduğunda. Ne? Ne dedim ben? Gurur duy olduğunda. Aa, duydunuz mu? Aa, duydunuz mu? Bir daha söyleyelim hadi. Gurur duy olduğundan. Tabii ya. Kendim söylüyorum, kendim duymuyorum. Gurur duy olduğundan Neyney. Uf, tabii. Niye değişmeye çalışıyorum ki? Ben de böyleyim. Olduğum haliyle en iyiyim. E, neyi onlar gibi olmaya çalışıyorum yani? Ay tabii ya. E, onlar gibi bere giymek zorunda mıyım yani? E, ben de kendime bir bere yaparım. Boynuz beresi demiş. Ve kendine gerçekten bir bere yapmış. Boynuz beresi. Hadi şimdi onu giyecek Neyney. Hazır mısınız? Böyle takmış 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 boynuzunun ucunu tam tutan bir bere. Sıcacık oldu boynuzumun ucu işte. Yaşasın. Gurur duyuyorum olduğumdan. Hadi o zaman eğleneyim, vazgeçmeyeyim bundan. Ah, o sırada da yağmur durup kocaman güneş açmasın mı?
Gökyüzünde kocaman rengarenk bir gökkuşağı çıkmasın mı? E ne yapacak Neyney? Hadi birleştirin elleri, kayalım şimdi aşağıya vıcık diye, tamam mı? Bir, iki, üç. Vıcık. Hadi bir daha. Bir, iki, üç. Vıcık diye kaymış aşağı. <laughs> Çok eğlenmiş. Masal da burada bitmiş. Hoşça kalın.
Tek boynuzlu, renk renk saçlı, ışıl ışıl taptatlı. Tek boynuzlu, renk renk saçlı, ışıl ışıl taptatlı. Ney ney, ney ney, ney ney, ney ney. Gün ışığı çiçekler, yağmurda şemsiyeler. Gelsin gök kuşağı, kayalım hadi aşağı. Işıl ışıl taptatlı, ney ney hep parladı. Gurur duy olduğundan, eğlen vazgeçme bundan. Tek boynuzlu, renk renk saçlı, ışıl ışıl taptatlı. Tek boynuzlu, renk renk saçlı, ışıl ışıl taptatlı. Ney ney, ney ney, ney ney, ney ney. Gün ışığı çiçekler, yağmurda şemsiyeler. Gelsin gök kuşağı, kayalım hadi aşağı. Işıl ışıl taptatlı, ney ney hep parladı. Gurur duy olduğundan, eğlen vazgeçme bundan.